Arkadaşlar, S M P beş yüz seksen Samsung tablet F R P nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce fabrika ROM'u olan kombinasyon ROM'unu atıyoruz. Bu şekilde. Kombinasyon ROM'u S A M P V sitesinde mevcut. Şu şekilde. Bunu seçiyoruz. Kombinasyonu flashlıyoruz. Samsung U S B modem Com üç olarak görüyor zaten burada. Bağladığımızda. Download modunda flash düğmesine basıyoruz. Ondan sonra ROM bu şekilde yükleniyor. Burada herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bunu yükledikten sonra normal ROM'u seçeceksiniz. Ondan sonra yüklemeyi bekleyeceksiniz. Yükledikten sonra F R P kalkmış olacak. Evet, kombinasyon ROM'unda ayarlara giriyoruz. Burada herhangi bir işlem izni yok zaten. Herhangi bir işlem yapamıyoruz. Geliştirici seçenekler açıldı ama burada hiçbir şeyi açamıyoruz. O M kilidini aktif edemiyoruz. Aktif etmeye de gerek yok zaten. Direkt ROM'u yüklediğimizde cihaz F R P kalkmış olarak açılıyor. Daha sonra indirdiğimiz ROM burada S M P beş yüz seksen. Bunları sırasıyla yüklüyoruz. B L kısmına B L yazıyoruz. C P kısmında C S C'yi seçiyoruz. C S kısmında da bunu Home C S C klasörünü dosyayı seçiyoruz. Tamam. Ondan sonra tabletimizi download moduna alıp yükleme yapılacak, onu bekleyeceğiz. Evet, cihazımızı şimdi download moduna aldık ve ROM'umuzu yükleyecek şimdi. Ondan sonra bakacağız. ROM'umuzu flashlıyoruz.
Evet, ROM'umuz yüklendi. Şimdi tabletimiz açılıyor ve F R P kalkmış olacak.
Videoyu burada durduruyorum. Açılınca tekrar video başlatacağım. Evet. Cihazımız şimdi açılacak. Uygulamalar optimize ediliyor. Android yükseltiliyor yazısı çıktı. Evet, cihazımızın kodu bu. S M P beş yüz seksen. Ve cihazımız F R P olmadan direkt açıldı. Bu kadar. İşlem bu kadar arkadaşlar. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.